Merhabalar sevgili arkadaşlarım, ben geldim. Nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü kahve falınız sizlere hangi düz falları getirecek? Neler sizleri bulacak? Dilekleriniz, istekleriniz nelerse sıralamaya başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun ve güzel bir hafta olsun inşallah. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de açıklama kısmına zaten linkimi bırakıyorum. Oradan olmak isterseniz olursunuz sevgili arkadaşlarım. Sağ olun, var olun. İzleyene, abone olana da olmayana da sonsuz teşekkürler. Siz varsanız ben de varım sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen kahve falımızı bakmaya başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Şu fincanımızın içi şu köpek arkadaşlar, bakın. Şurada bir köpek var. Kocaman bir köpek çıkmış. Evet. Şimdi burada bir arkadaşlar ilk başta hatta şu köpek dediğim yerden bir başlayayım ben. Şunu söylemek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Burada bir bayan çıkmış, bir kadın var. Bunun yanında bu kişiyi engelleyen bu köpek çıkmış arkadaşlar. Ve hemen üst tarafınızda bir ev var, bir hane var. Özellikle bayan arkadaşlarım yuvasından ayrılmış ya da ayrılmak zorunda olan, şu anda dileğiniz evinize dönmek ise sevgili arkadaşlarım, o köpeği aşmanız lazım. Yani o engeli kaldırmanız lazım sevgili arkadaşlarım. Burası da çok açık ve net çıkmış. Bu kişi sizin yuvanızın mutluluğunu engelleyen kişi sevgili arkadaşlarım. Yani ben bundan nasıl kurtulacağım diyorsanız vallahi şöyle yapın aslında arkadaşlar. Kurtulacağımı falan yok. Zaten kurtulacaksınız siz bu insandan. O ayrı da. Yalnız sanki birazcık gözdağı vermeniz gerekiyor. Yani o kişiler sizin ciddiyetinizin farkına varması gerekiyor. Ciddiyet nasıl? Siz artık böyle kesin düşüncelerinizi bildirmeniz gerekiyor. Yoksa bu kadın sizden elini ayağını çekmeyecek arkadaşlar. Diyeceksiniz ki evet tamam, her şey sizin istediğiniz gibi olsun ama benden de bu kadar, bitti bu iş deyip gidin bakalım kaç gün dayanabilecek yani oğlunu bakmaya kaç gün dayanabilecek. O yüzden birazcık da gözdağı almalarında fayda var bence sevgili arkadaşlarım. O kadar büyük bir karışıklık ki bakar mısınız, sanki 3 tane kadın, bakın 1, 2, 3 kadın baya bir kavga ediyor arkadaşlar.
Artık bu son evre. Son böyle tepenizin tasının attığı evre arkadaşlar. Nedense anlaşılamayan konularınız var aranızda. Bu anlaşılamayan konulara siz bu kadar, ben inanıyorum ki sert tepki vermezsiniz. Bu kesinlikle bir iftira ya da bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorum. Ve bununla alakalı tamamen kendinizi savunmak için sevgili arkadaşlarım böyle bir tartışmanın içine gireceksiniz. Bu da çok yakın bir zamanda. Böyle kuyruğu her zaman dik tutan birisi çıkmış. Yani inanın bana ne olursa olsun, ne yaşarsa yaşasın kuyruğu her zaman dik tutuyor arkadaşlar. Asla ben yenildim demiyor, ben pes ettim demiyor. Sürekli kuyruğu dik, dik tutan bir kadın var sizde. Çok yakın çevrenizde. Ona hayransınız. Ne yaşanırsa yaşansın, ne yaparsa yapsınlar asla ümidini kaybetmiyor. Yani ümitsiz bir insan değil, umutsuz bir insan değil. Son derece umutlu bir insan. Şimdi gelelim Ağustos sonu Eylül başına. Ağustos sonu Eylül başı. Bakın sizi boynunuzu böyle yere eğdirecek birisi bir hata yapacak. Yani bu nasıl olacak sevgili arkadaşlarım? Sizi yarı yolda bir konuyla alakalı bırakacaklar. Bu belki evlilik bekliyorsunuzdur, olmayacaktır ya da çok garanti bir iş bekliyorsunuz, olmayacaktır. Bununla alakalı bir boyun eğikliği çıkmış sizde. Bu da bir kişi yüzünden olacak zaten, bir erkek yüzünden. İş de olsa, aşk da olsa bir erkek yüzünden olacak. Ağustos sonu Eylül başı gibi, yani planladığınız bazı şeyler yolunda gitmiyor gibi. Ve o zamana kadar da sarkabilir sevgili arkadaşlarım. Aslında kısmetleriniz var ve hemen yanı başınızda bir tavuk çıkmış arkadaşlarım. Sevgili dostlar. Hatta üst üste sanki birkaç tane binmiş gibi. Son olarak tabii ki sevgili arkadaşlarım şunu söylemek istiyorum. Bir karar vereceksiniz. Bu karar sizin kararınız. Yalnız burada bir hayvan suratı çıkmış hemen bu tavuğun yanında, ürkütücü. Resmen böyle baykuşa kötü böyle hani o üç harfleri söylemek istemiyorum da ona benzeyen şeyler çıkmış böyle tuhaf suratlı, anlatabiliyor muyum? Kötü şeyler çıkmış. Boynuzları var bu kişinin. Size gülüyor. İstediği kadar gülsün. Kesinlikle size haset eden o kişi, sizi kıskanan o kişi, sizin işlerinize karışan o kişi, ne yapıyor, ne ediyor diye sizi böyle merak eden, merakından çatlayan o kişiler kesinlikle emellerine ulaşamayacaklar. Çünkü siz çok iyi niyetlisiniz. Onlar gibi kötü değilsiniz. Kötü olsaydınız belki kötülükleri dokunurdu ama değilsiniz. Allah'ın sevdiği kulusunuz ki onların yaptıkları hiçbir şer sizi bulmayacak arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi şöyle baktığımızda <clears throat> Sizin işinizde, iş yerinizle alakalı şu anda çalışan arkadaşlarım, beni izleyenler, size pürüz çıkartan, sorun çıkartan bir insan var. Ve sizi her işinizde sanki engellemeye çalışan, dur sen yapamazsın ben daha iyisini yaparım diyen, yani buna benzeyen cümleler kullanan. Bu kişileri hayatınızdan göndermeniz gerekiyor. Bakın 2 ve 9 rakamı çıktı arkadaşlar yan yana. Yani bakarsanız 29 gün, yaklaşık bir ay arkadaşlar yan yana çıkmış. Bu süre içinde işiniz ile alakalı çok güzel bir iş yapacaksınız. Bu da şu demek oluyor sevgili arkadaşlarım, işlerinizin sonunda yoluna gireceği ve başarıyı yakalayacağınız. Bakın burada bir erkek sanki ayakta durmuş, hemen yanında kocaman bir kuş var. Yani küçük bir kuştan bahsetmiyorum, kocaman bir kuş. Bu bekleyen kişiye bir paket var arkadaşlar. Bu erkeğin beklediği bir şey bu. Yani gerçekten bekliyor. Ve bu geldiği zaman ferahlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Aslında o kadar tuhaf bir fal çıkmış ki. Gerçekten söylüyorum, çok tuhaf bir fal çıkmış. Burada bayan arkadaşlarım çıkmış. Çok düşüncelisiniz. Şu anda okul çağında siz de benim gibi düşünüyorsunuz herhalde. Okul çağında eğer çocuğunuz varsa ve gerçekten bu sene evet mecburiyeti var, gidebilir, gitmeyebilir, size bağlı cezaları var, bilmem nesi, osu busu var arkadaşlar. Fakat şunu söylemek istiyorum. Kafanızda çok fazla tereddüt var. Özellikle büyük şehirde yaşayan arkadaşlarım. Göndermek bir yandan istiyorsunuz, eğitiminden geri kalmaması için, bir yandan hiç istemiyorsunuz. Çünkü bu ikinci dalga dedikleri çocuklarda daha çok etkili olacak arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Yani benimkinin de evet birinci sınıfa gitmesi gerekiyor ama göndermeyi düşünmüyorum. Zorunlu değil, daha ay olarak doldurmadı. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. İnşallah şu sağlık sıkıntıları bir an önce biter de çocuklarımız da okullarına tez zamanda kavuşur. Ama şu an için tereddüttesiniz. Yani birçok insan gibi benim gibi göndermeyi pek fazla düşünmüyorsunuz. Böyle çit çıkmış. Hani bu atların böyle kaçmaması için yapılan hayvanların çitler var ya, onun gibi. Ama bu çitin içi bomboş arkadaşlar. Sanki daha önce orada bir şey varmış. Siz burayı yıkmışsınız. Ya da siz işte artık yaşadığınız yerdeyken o herhalde memleketinizde olan bir yer arkadaşlar. Orası yıkılmış. İçi şu anda bomboş ve onu hala sizden habersiz kimin yıktığını bilemiyorsunuz. Yani izin alınmadan yapılan bir şey olmuş burada. Hala daha onun araştırmasına girmişsiniz ve kafanızı kurcalıyor. Kim neden yapabilir?
Nasıl yapabilir yani? Bizim malımıza nasıl dokunabilir? Bomboş bir çit. Ya da şöyle düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Boş bir arsa almayı düşünüyorsunuz. Kendi içinize, isteğinize göre ev yapacaksınız. Böyle de düşünebilirsiniz. Çünkü bomboş ve içinde hiçbir şey yok. Sadece etrafı, arsanın etrafı belirlenmiş. Sanki çizgiler çekilmiş. O şekilde beklemeye kalmış arkadaşlar. Şimdi iki tane balon haber var size. Bu balon haberler birisi büyük, birisi küçük arkadaşlar. Ve gerçekten de balon gibi çıkmış. İki tane bakın, biri büyük, biri küçük balon haber. Şimdi bu haberler aslına bakarsanız var ya, birisi bir bayanla alakalı, birisi bir erkekle alakalı. Size bunları yetiştiren kişi o kadar çok sallayacak ki, o kadar çok üstüne kata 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 söyleyecek ki vallahi inanacaksınız. Neden biliyor musunuz? Yani sanki siz de oradaymışsınız gibi inanacaksınız. Çünkü bunu neden söylüyorum? Bu kişi kafasında ürettiklerini resmen canlandırıyor gibi arkadaşlar. Yaşıyor ve o şekilde anlatıyor. Ama bakar mısınız? Şu küçük balonun suratı aynı bayan suratı gibi çıkmış. Bu da erkek suratı gibi, kaşı gözü. Aslında keşke size daha yakından böyle çekebilme fırsatım olsaydı. Dudağı, kaşı, gözü. Bir erkeğin elinde kocaman bir kamçı. Hani böyle kırbaçlar olur ya. Aynı öyle çıkmış arkadaşlar. Şimdi bakın. O kadar sinirli bir adam ki şu anda. Oh, böyle dokunsanız patlayacak gibi duruyor arkadaşlar. Patriot füzesi gibi. Patriot. O kadar tuhaf çıkmış ki elinde sanki bu kırbaçla bu iki kadın var önünde bunun. Kırbaçlamaya çalışıyor bu erkek. Bu erkeğin isminde C harfi ile E harfi var. Adında ya da soyadında geçen. Aslında kendisi yaptıklarını şu anda başkalarından çıkartmak istiyor. Fakat yemezler tabii ki. Kendisi yaptığı bu hatalardan bu duruma gelmiş. Şimdi karşısındaki o iki kadını kırbaçlamak istiyor. Bakar mısınız akla Allah aşkına? Dönüp ilk başta aynaya bir kendini kırbaçlasın da sonra gelir arkadaşlar. Elinde resmen kırbaç ve gerçekten önüne çıkacak olan o sinir olduğu, belki de hayatının çok özel anlarına dokunduğu o iki kadını kırbaçlamak istiyor arkadaşlar. Biraz şiddete meyilli bir erkek. Biraz demeyeyim de bayağı şiddete meyilli bir erkek. Varsın olsun. Zaten siz şiddete meyilli olup olmadığını anlarsınız, biliyorsunuzdur. Sadece görüşmeyin arkadaşlar. Yani ben bunu bilirim, bunu söylerim, net söylerim. Görüşmeyin. Bu tip insanlardan uzak durun. Selam bile vermeyin. Yolunuzu bile değiştirin. Mümkünse. Şöyle. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım.
Nasıl çıkmış biliyor musunuz? Böyle aslanlı köşk var ya, iki tane aslan sanki karşılıklı yatıyor. Ortada boş bir yoldan yürünüyor. Vallahi iki tane çok cesur erkek var hanenizin içinde. Aslan gibi kükreyen. Bunu çok ciddi söylüyorum. Size kızsalar da, gün gelseler küsseler de, bazen çok sevseler de sizin her zaman üstünüzde koruyucu kalkan gibi arkadaşlar. Çok cesur iki erkek. Ve ne yaparsanız yapın. O hanenin içinde kim ne yaparsa yapsın resmen böyle hançerliyorlar. Panter gibi atlıyorlar arkadaşlar üstlerine. O kadar çok koruyucu tavırları takılı yani bu kişilerin üstünde. Severim. Böyle cesur kişileri severim arkadaşlar. Koruyucu kişileri severim. Şimdi o kadar üçgen bir olayın içinde kalmışsınız ki tam hanenin içinde kocaman bir üçgen çıkmış sevgili arkadaşlarım. O kadar böyle yani bir olay üç kişiyi birbirine bağlıyor. Düşünün. Sanki bu olay çözülse o üç kişi birden oraya buraya savrulacak. Birbirinden kopacak arkadaşlar. O kadar şu anda tuhaf bir durum yaşıyorsunuz ki hanenizin içinde. Ne düşüneceğinizi, ne yapacağınızı şaşırmış durumdasınız. Bazen sinirlerinize hakim olamayıp ağlıyorsunuz arkadaşlar. Ama inşallah ben dilerim ki bu ağlamalarınız sevinçten olsun, üzüntüden olmasın sevgili arkadaşlarım. İnşallah ben sizin yorumlarınızı okurken birçok zaman şunu ümit ediyorum. İşte dileğim oldu, isteğim oldu. Artık daha güçlüyüm, önüme bakacağım. Gerçekten bunları duymak isterim sevgili arkadaşlarım. Siz ne kadar çok cesur olduğunuz sürece ben vallahi buradan haykırmaya her türlü devam ederim sevgili arkadaşlarım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.